Ölülerin yakılması caiz midir? Nereden çıktı bu? Mekan darlığından dolayı çıktı. Dünyada farklı dinlerde, farklı milletlerde bu türlü uygulamalar var. Oradan çıktı. Yakmak, gömmekten ekonomik olarak çok daha ucuza denk geliyor. Ölü vasiyette bulundu, beni yakın gömmeyin dedi. İslam'a göre bu vasiyet kale alınır mı? Yukarıda saymış olduğumuz o gerekçeler ölülerin yakılması adına meşru sebepler olabilir mi? Bu konuyu ele almaya çalıştım bu kısa videoda. Herkese hayırlı günler diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Allah sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde nice güzel günlerde eşinizle, dostunuzla, arkadaşlarınızla, kardeşlerinizle birlikte yaşamayı nasip ve müyesser eylesin. Ramazan-ı Şerif bitti. Artık güncel konulara dönüyoruz. Yine bana bir şekilde ulaşmış olan sorular ve o sorulara dini perspektiften verebildiğim kadarıyla, bilebildiğim kadarıyla cevaplar vermeye devam ediyorum. Ölülerin yakılması caiz midir İslam'da? Soru bu. Şimdi diyebilirsiniz ki ölüleri biz şu ana kadar gömüyorduk. Bu yakma da nereden çıktı? Evet, güzel bir soru bu. Ama ne kadar altı doldurulabilir eğer evet denecek olursa ya da hayır denecek olursa yine altı ne kadar doldurulabilir? Bayağı tartışmalı bir konu. Özellikle son dönemlerde. Son dönemler derken modern zamanları kastediyorum. Gerçekten de bizim dün 10 yıl önce, 100 yıl önce, 200 yıl önce, 500 yıl önce böyle bir sorunumuz yoktu. Ama şu anda böyle bir sorun var. Böyle bir sorun olduğu için de böyle bir soru karşımıza çıkıyor. Neden? Birincisi mekan darlığından dolayı. 15 milyonu aşkmış bir şehirde yaşıyorsunuz. Düşünün, 15 milyon, dile kolay, ağza kolay ve o yaşamış olduğunuz şehirde artık günde ne kadar insan ölüyorsa onların hepsini bizim klasik anlamda bir mezarlığa gömme ve o kadar insanı istiab edebilecek bir mezarlık bulmada zorlanıyoruz. Yani mekan sıkıntısı var.
İkincisi, dünyadaki uygulamalardan haberdarız. Belki düne kadar böyle uygulamaların olduğunu bilmiyorduk ama globalleşen dünyada, küreselleşen dünyada, köy haline gelen dünyada başka din mensuplarının ya da başka herhangi bir dine mensup olmasa bile başka kavimlerin, ırkların, milletlerin, toplumların ölülerini yaktığını ve küllerini bir kavanozun içerisine koyduğunu görüyoruz, biliyoruz, duyuyoruz, filmlerde bile izliyoruz. Dolayısıyla bu da insanın aklına bu sorunun gelmesine neden teşkil eden faktörlerden birisi. Bir üçüncüsü ekonomik. Yani cenaze, teçhiz, tekfin, mezar yeri, tabutu, ondan sonra başka artık ne türlü merasimler yapılıyorsa, ne türlü törenler uygulanıyorsa onların toplamına baktığınız zaman bir ölünün, bir cesedin gömülmesi bayağı büyük bir masraf teşkil edebiliyor, özellikle metropollerde, büyük şehirlerde. Ama yakmaya gelince yakmanın masrafıyla bunun masrafını karşılaştırdığınız zaman çok daha ekonomik bir rakam karşımıza çıkıyor. Bu da ister istemez yani yakılsa ne olur ki sorusunu akla getiriyor. Bir diğer neden ölünün vasiyeti. Ölmüş olan kişi ölmeden önce benim cesedimi yakın diyor, denize savurun diyor, külünü işte ormana atın diyor ve benzeri bir takım vasiyetlerde bulunabiliyor. İster inancından dolayı, ister inançsızlığından dolayı, ister dünya görüşünden dolayı ne olursa olsun bir de bir vasiyet gerçeği var. Bir başka faktör de büyük bir ihtimalle bulaşıcı hastalıklar. Bulaşıcı hastalıklarda da cesetlerin yakılması, hani karantina alma gibi şeyler oluyor ya, cesetlerin yakılması bir tedbir olarak da düşünülebiliyor. Belki en önemli nedenlerden bir tanesini en sona bıraktım. Modern dünyada insanımız mezarlıklarla içli dışlı yaşamak istemiyor. Dünya hayatındaki zevkini, lezzetini, hazzını, o bizim hedonizm kavramı etrafında şekillendirdiğimiz ya da hedonizm kavramı çerçevesinde adlandırdığımız hazlardan taviz verecek bir unsura hayatında yer vermek istemiyor. Tespiti yaptık değil mi? Şimdi cevaba geçiyoruz. Vereceğim cevap inanan insan perspektifinden olacak. Yani mümin perspektifinden olacak. İnanmayan bir insan aman canım sen de diyebilir. Kendilerinin bileceği bir iştir. Ben inanan ve İslami değerleri kabullenen bir insan perspektifinden meseleye bakacak ve ona cevap vereceğim. 1.
İslam'ın temel esaslarına göre insan mükerrem bir varlıktır. وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي Adem. Biz Adem oğlunu çok şerefli, çok haysiyetli, çok kerim bir şekilde yarattık diyor. Dirisi böyle. Pekala ölüsü de mi? Evet, ölüsü de. Dolayısıyla insan denilen varlığın dirisi de mükerremdir, ölüsü de. Temelde bu var. Bunu bir kenara koyduk. İki, pekala bizimle başlamadı ki bu ölü gömme meselesi ya da ölüleri yakma meselesi. Bu işin bir de tarihsel boyutu var. İlk insana kadar uzanan boyutu var. O ilk insana kadar giden boyutunda biz neler görüyoruz? Yani insanlığın birikimi diyebileceğimiz alanda neler görüyoruz? Bir de bunlara bakalım. Kur'an-ı Zaviye'den bakıyorum. Bildiğiniz gibi Kabil kardeşi Habil'i öldürüyor ve Kur'an-ı Kerim'de bu çok net bir şekilde yer alıyor, değil mi? Maide suresi 30 ve 31. ayet-i kerimelerde. Öldürdükten sonra ilk defa insanın oğlunun karşılaşmış olduğu bir durum, ne yapacak o cesedi, o kardeşinin bedenini, ölmüş cesedini ne yapacak? Kur'an bunu bize şöyle anlatıyor. Nihayet nefsi onu kardeşini öldürmeye itti. Kabil'i Habil'i öldürmeye itti ve onu öldürdü. O yüzden de kaybedenlerden oldu. Derken Allah ona kardeşinin ölmüş cesedini nasıl örtüp gizleyeceğini, nasıl ortadan kaldıracağını göstermek için yeri eşeleyen bir karga gönderdi. Zaten yaptığından pişman, bir de bu noktada bir karganın rehberliğinde ne yapacağını gören Kabil dedi ki, yazıklar olsun bana, şu karga kadar olup da kardeşimin cesedini örtmekten, gizlemekten, gömmekten acizim. Evet, aciz miyim ben? İsterseniz böyle deyin. Artık pişmanlık duyanlardan olmuştu diye ayet-i kerime devam ediyor. Burada neyi görüyoruz? İlahi iradenin ya da insanın, ölmüş insanın, ahirete giden bir insanın yeryüzünde cesedinin ortadan kaldırılması için bir ilahi rehberlik görüyoruz. Karga geliyor ve yeri eşeleyerek bir işarette bulunuyor ve sonra da Kabil o işareti anlayaraktan ilk insanı, ilk ölen insanı gömüyor. İkincisi Taha suresi 55. ayet. Diyor ki Allah orada, Minha halaknakum ve fiha nu'idukum ve minha nukhricukum taratan uhra. Biz sizi topraktan yarattık. Sonra sizi yine fihe, oraya, toprağın içine döndüreceğiz. Nu'idukum ve minha nukhricukum taratan uhra. Daha sonra da yine oradan çıkartacağız. Yani haşrı anlatıyor, yeniden dirilmeyi anlatıyor, kıyameti anlatıyor. Gördüğünüz gibi ve fihe nu'idukum, toprağa döndüreceğiz diyor. Bu da ilahi bir rehberlik.
Bir başka rehberlik Kur'an'da Abese suresinde min nutfetin halakahu fekaddarah thumme sebile yesserah thumme emâtehu feakbarah thumme izâ şâ'e enşerah. Bir spermden yarattı ve ona şekil verdi. Sonra ona doğumunu, seçeceği yolu, mutluluğu, hidayeti ve çevresinden, canlı cansız varlıklardan yararlanmayı kolaylaştırdı. Sümme sebile yessera. Sümme emâtehu fe akbara. Sonra onu öldürdü, canını aldı. Fe akbara ve kabre koydu. Toprağa koydu. Bu da ilahi bir rehberlik. Thümme izâ şâ'e enşera. Sonra da onu dilediği vakitte yeniden diriltecek diyor Kur'an Abese suresi 19-22. Ayet-i kerimelerde. Gördüğünüz gibi bütün bu ayet-i kerimelere baktığınızda ölülerinizi toprağa gömün gibi bir beyan yok, bir emir yok ama işari rehberlik ilahi sünnetin ölülerin gömülmesi istikametinde olduğunu bize söylüyor. Başta bir şey demiştim, 3'e geliyorum. Başta bir şey demiştim, insan mükerrem bir varlıktır, dirisi de ölüsü de dedim. Bakın bunu tespit eden ya da bunu teyit eden beyanı Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ebu Davud'da şöyle ifade ediyor. Diyor ki, ölmüş insanın kemiğinin kırılması, diri iken kemiğinin kırılması kadar günahtır diyor. Pekala, buradan bakalım. Nitekim biz bunu çok iyi anlamışızdır. Mesela mezarlıklara gittiğiniz zaman kabirlerinin üzerine basmamaya özenle dikkat ederiz ve riayet ederiz. Şimdi sorayım, yakmak ölüye bir eziyet midir değil midir? Eğer dirinin kemiğinin kırılması ona eziyet veriyorsa, ölünün kemiğinin kırılması da ona eziyet veriyorsa, ölünün yakılması elbette ona eziyet verir noktasına ulaşıyoruz. Dolayısıyla yapmış olduğumuz bir kıyas-ı içtihadi de burada da bu hadisten hareketle caiz değildir hükmünü rahatlıkla çıkartabilirsiniz. Bir başka hadis, ateşle azap etmeyin diyor Nebiler Serveri sallallahu aleyhi ve sellem. Hani yakalanmış bir takım esirlerin öldürülmesi konusunda yapılan bir tartışma üzerine bunu söylüyor. Çünkü ateşle azap etmek, eziyet etmek ancak ve ancak Allah'a mahsustur diye de beyan ediyor. Yalnız Fukahanın söylediği bir şey var. Hani bu epidemik dediğimiz bulaşıcı hastalıklarda, bu koronada biz zaten onu çok net gördük, bildiğiniz gibi yaşadık. Eğer bir ceset toplum sağlığını tehdit ediyorsa, ona ciddi zarar verecekse ve başka da bir çözüm yolu yok ise şayet, tabii ki toplumun sağlığı nazarı itibara alınır ve eğer yakmak bir çare ise şayet yakılabilir, yok gömmek bir çare ise gömülebilir. Onu o günün uzmanları bize söyleyecektir. Yer darlığı için şunu söyleyebilirim. Bizim fıkıhçıların genel yaklaşımı şudur. Eğer bir cesedin gömülmesinin üzerinden yıllar geçti ise orada kemikler toplanıp, mezar kazılıp kemikler toplanıp oraya yeniden bir başka ceset gömülebilir. Hatta bunun için bazıları 100 yıllık süre veriyor. Bazıları gömülme işleminin üzerinden 100 yıl diyor. Bazıları diyor ki bir mezarlığa 100 yıldır ölü gömülmüyor ise, yani metruk ise, hatta o mezarlığın oradan kaldırılması, hani şehir nazım planları içerisinde yerleşime açılması için de bunu ortaya koyar bizim bazı fukaha. Aktif bir mezarlık değilse ve üzerinden 100 yıl geçtiyse, ne kadardır ömür gömülmüyorsa mesela orası düzeltilebilir gibi yaklaşımlar, başka amaçlar için kullanılabilir gibi yaklaşımlar da vardır. Dikkatinizi çekerim burada, hani ölülerin yakılması caiz midir derken mekân darlığı söz konusuysa bir öneride bulunuyoruz. Diyoruz ki eğer üzerinden çok zaman geçtiyse, artık ceset çürüdüyse kemiklerin toplanıp o mezarların bir başkası içinde kullanılması özellikle aile fertleri adına önemlidir, yapılabilir. Pekala bir soru. Vasiyet ettiyse ne olacak? Hani şartlarda söylemiştik ilk başta. İslam'ın genel değerlerine aykırı olduğundan dolayı bu insanın bu vasiyeti geçersizdir. İsteyen istediği gibi uğurlanmalı. Burada söz konusu olan özgürlüktür. O özgürlüğünü hiç kimse insanın elinden almaz ve almamalı gibi yaklaşımlar söz konusu bu noktaya itiraz sadedinde. Takdir herkesin kendileridir. Ben başta söyledim, bunu inanan insan perspektifinden söylüyoruz dedim. Eğer kanuni düzenlemeler izin veriyorsa buyursunlar, yaksınlar, kendilerinin bileceği bir şeydir. Ama benim bilebildiğim kadarıyla her ülkede de kanuni düzenlemeler cesetlerin yakılmasına izin vermiyor. Onu artık siz bakarsınız, eğer böyle bir vasiyette karşı karşıya iseniz. Söyleyeceğim son nokta dostlar. Mezarlar, dünyanın, kabristanlar, dünyanın fani olduğunu hatırlatan en önemli insanlığa ait miraslardan birisidir.
Onun içindir ki bizim ecdadımız mezarlıkların şehrin içerisinde olmasına özen göstermişlerdir. Şehir ne kadar büyürse büyüsün mezarlıklar içinde yer ayırmışlar. Hani gelişime bağlı olaraktan ve arkasından demişlerdir ki dünyanın fani olduğunu insanlara hatırlatıyor. Akıbetimiz hakkında düşünmemize neden oluyor. Doğru. Modern zamanlarda biz öyle ki zamanın arkasından koşuyoruz ve o zamanın arkasından koşarken inanan insan olmamıza rağmen ölümü hatırlamıyoruz, hatırlamak istemiyoruz. Hatta çok acıdır. Bir başka şey söyleyeyim. Hani bizim tavşanda cenazenin salına derler. Cenaze salına girmişsiniz. Önünüzde efendim tabut, tabutun içerisinde tanıdığınız bir insan ve siz onu uğurluyorsunuz. Ya camiden mezarlığa ya evinden cami namaz kılınacak yere uğurluyorsunuz. Bakın o uğurlama esnasında bile eğer omuzunuza alıp taşımıyor iseniz şayet dünyevi o kadar çok meseleler konuşabiliyorsunuz ki. Yahu camide avlusunda sıra olmuşsunuz. Cemaatin camiden çıkmasını bekliyorsunuz. İmamın gelmesini bekliyorsunuz. Allah için salate demesini bekliyorsunuz müezzinin. Orada beklerken bile ölümü tefekkür edeceğimize, ölümü düşüneceğimize çok rahatlıkla ticaret konuşabiliyoruz. Çok rahatlıkla Fenerbahçe Galatasaray maçı konuşabiliyoruz. Gerçekten modern dünya ve ihtiyaçlarımız bizi ölüm ve ölüm gerçeğinden uzaklaştırıyor. Kabristanların içinde yaşamış olduğumuz mekanlarla içli dışlı olması bize bu hatırlatmayı da yapması açısından önemlidir. Ben şahsen meseleye bir de bu açıdan bakmanızı hararetle tavsiye ederim. Netice itibariyle İslami değerlere göre, fıkhi içtihadi yaklaşımlara göre ölülerin yakılmasına cevaz vermiyoruz. Aklıma gelen bir hikayeyi sizlerle paylaşayım. Bundan yıllar önce, belki 30 yıl olmuştur, Türkiye'deyken Kurban Bayramı'nda hatırlarsınız deri toplanırdı hayır kurumları için. Kur'an kursları toplarlardı, İslami cemaatler toplarlar, tarikatlar toplarlar. İnsanlar da o zaman bayağı yoğun bir şekilde kurban kesiyorlardı. Şu anda nedir durum ben çok bilmiyorum ama biz buralarda Allah'a binlerce hamdü sena olsun o kurban ibadetini yine yapmaya bir şekilde devam ediyoruz. Çünkü son dönemlerde insanlar böyle tatil yerlerine gitmeyi daha çok tercih ettiklerinden dolayı böyle söylüyorum. Vekalet vererekten kurban ibadetini bir kenara bırakıp, yani onu yerine getirip tatillerde eğlenmeyi, yurt içi yurt dışı geziler yapmayı tercih edebiliyorlar. Eskiden çok daha azdı bu. Şimdi kurban derisi toplayacak Hüseyin diye bir ayakkabıcı abimiz vardı. Kulakları çınlasın, soy ismini vermeyeceğim. İzmir'de, Çeşme'den, şimdi nerede olduğunu bilmiyorum ondan dolayı. İzmir'de, Çeşme'de kurban kesenlerden deri toplamaya çıkmış bir arabayla birlikte.
Fakat öyle evlerle karşılaşmış ki, öyle semtlere, öyle efendim caddelere girmiş ki insanlar böyle ibadetlerden uzak, ondan sonra arım balım peteğim, gülüm dalım çiçeğim diyeyim, böyle haykırışlar, gülüşler içerisinde eğleniyorlar. Diyor ki ben diyor onların şu neşeli günlerine bir çomak sokayım diyor. Yaptığı şey doğru değil, bak onu söyleyeyim. Yani ben katiyen evet demem bu işe ama anlatmak istiyorum. Aklıma geldiği için. Tutuyor bir tane cenaze arabası kiralıyor. İmam cübbesini de giyiyor. Tespit etmiş olduğu 4-5 tane ayrı yerde eve gidiyor. Tak o kapının önünde duruyor. Balkonda insanlar eğleniyor, barbekü yapıyorlar, yiyorlar, içiyorlar falan. Tabii öyle birden cenaze arabası kapının önünde durunca bizim arkadaşımız imam cübbesiyle varıyor, kapıyı tak tak çalıyor. İnsanlar çıkıyor tabii çok büyük bir telaşı içerisinde ne oldu diye. Ne var diyorlar ya, ben diyor belediyeden geliyorum. Burada cenaze varmış, adres geldi, o cenazeyi almaya geldim. Yok kardeşim öyle şey mi olur diyorlar falan. Tabii ki yok, öyle bir şey yok. Öyle o bir şey olmadığını o da biliyor. Onun amacı onların o dünyevi hazzına bir çomak sokmak. Yaptığı şey doğru demiyorum bak. Doğru olduğu için anlatmıyorum bunu. Sadece bir vaka olarak anlatıyorum. Onun üzerine diyor ki o Hüseyin dediğimiz şahıs, ama bir gün mutlaka buraya geleceğiz diyor. Bir gün olacak, mutlaka birileriniz ölecek diyor ve bu arabaya koyup götüreceğiz diyor. Ve sonra çekip gidiyor. Tabii neden böyle yapıyorsun dedim ben. Ya hayat neşelerini biraz acılaştırmak için diyor. Nasıl olsa ölecekler diyor. Böyle dedi bana, geçti gitti. Evet, ölülerin yakılmasında böyle bir anlayışın da etkisi olduğunu düşünüyorum. Yani modern dünyadaki insanımız, belki bizler de dahil olmak üzere Allah'a, ahiret gününe inandığımız halde nedense ölümle içli dışlı, ölümle sürekli onu hatırlar bir haleti ruhiye içerisinde bulunmak istemiyoruz. Dünya hayatının vermiş olduğu zevk ve lezzeti acılaştıran şeyleri hayatımızda arzu etmiyoruz. Ölülerin yakılması, mezarlıkların şehirlerin dışına atılması gibi yaklaşımlarda bunun da tesiri olduğu muhakkaktır ve müsellemdir. Hepinize hayırlı bir ömür diliyorum. Allah rızası istikametinde bir yaşam sürmeyi hepimize nasip eylesin.